Herkese merhaba. Kayserispor Fenerbahçe maç sonuyla karşınızdayım. Öncelikle mutluyum. Genel olarak iyi maç geçirdiğimizi düşünüyorum. 3-0, 3-0'a kadar güzel maç geçirdik. Bazı hususlarda gene haklı çıktığım için memnun ve müteşekkirim. Maçın adamı Oğuz kardeşimdi ama kırılmayı kim çözdü derseniz Mert Hakan derim. Ama maçın adamı Oğuz çıkmıştır haketlerde. Öncelikle Samet kardeşimize bir tebrik daha söylemek isterim. İyi maç geçirdi. Djiku biraz dağınıktı ama genel olarak iyi maç geçirdiğimizi düşünüyorum. Özellikle hücumda 3-0'lık golü bulduk. Oğuz, ben Galatasaray'la transfer yarışına girildiği zaman daha bizim adımız yoktu. Kerem'in yerine onu alırlarsa o dönem Kerem'in de kalma durumu vardı. Bizim için en kötü senaryo olurdu. Dünkü performansı da onu gösteriyor. Kaliteli hiçbir yerli oyuncuya ana rakiplerine kaptırmayacaksın. Böyle bir şiarım var. Ama güzel maç geçirdik. Hücumda özellikle. Kostić hücumda gene beğendim. Çünkü benim İsmail Hoca'dan benim beynime kazılan bir özellik, bir bekimin koşucu, bir bekimin oyun kurucu olmasını seviyorum ben. Hücuma çıkışlarda Amrabat'la birlikte, Amrabat, Djiku, Samet'le birlikte daha derinlik katıyor. Mert Hakan'ın da hücumun geliştiği tarafa eklemlenmesiyle hücumlar daha sağlıklı gelişmeye başladı artık. Aynı İsmail Hoca'nın yarı dönemindeki gibi Osayi, İrfan Can, Mert Hakan, Rossi, Ferdi, Mert Hakan üçlüsü oluyor hücum. Nereden gelişiyorsa gelişsin, ikinci döneminde de öyleydi. Mert Hakan kardeşimiz İsmail'in sahip olduğu özellikle fiziksel özelliklere sahip, top kapmaları var, top kazanmaları var ama onda olmayan teknik kapasite, pas kalitesi, sağ görüşü, dribbling özelliklerine de sahip. İsmail'in de dribbling özellikleri var ama karar verme mekanizması, pas kalitesi düşük. Mert Hakan 8-6-10 karışımı bir adam. Dediğim gibi Yemekleri bağlayan yumurta gibi hücum nereden gelişiyorsa gelişsin oraya artı bir pozisyon, opsiyon oluyor. Kostic'in aldığı penaltıda hücumun başlangıcında Mert Hakan var. Ortalama üstü oyun aklı, tekniği, pas kalitesi var. Mert Hakan'la ilgili hep şunu demiştim. Mert Hakan şu an boşa çıksın, sözleşmesini feshedelim. Ona söven sayan takımların hepsi peşinde dolanır. Sakatlanmazsa bize daha çok maç alacak. Maçı kıran adam oldu şüphesiz. Mert Hakan kardeşimiz maçı kırdı. Maçın adamı evet Oğuz kardeşim, ona da değineceğim. Ama Mert Hakan maçı kırdı En-Nesyri'ye yaptığı asistle. O güvenli mesafeyi tekrar yakalamamızı sağladı. Olumsuz gördüğüm taraflarda Fred hücum organizasyonlarında iyiydi ama top kapmada gene zayıf kaldı. Ben 11'lerde açıklandığında Szymański, Mert Hakan, Amrabat görmek istediğimi söylemiştim ama Fred işin hücum tarafında iyi işler yapsa da geçişlerde orta sahada pek top kapmada varlık gösteremediğini düşünüyorum ama kazandığımız için bunu göz ardı edeceğim. Ben öyle çok olumsuzluk konuşan biri değilim o konuda. Ama dediğim gibi Szymański'nin de özellikle Kayseri'nin geçiş hücumlarında top kapmada, kazanmada ne kadar kıymetli bir adam olduğunu gördük. Fred o konularda Amrabat'ı bence yalnız bıraktı. Kostic'e hücumda ne kadar iyi dediysem de eksi tarafını da söylemek boynumuzun borcu. Sinan Hoca özellikle 20. dakikadan sonra Kostić ve Djiku tarafını adam kaçırmaya, hata yapmaya meyilli olduğunu gördükten sonra atakların hepsini kendi sahalarından bizim solumuzdan geliştirdiler. Bu açık ve gerçek. Hatta öyle ki daha da etkili geliştirmek için kenarda tuttu. Daha böyle atletik meziyetleri yüksek Buonanorte'yi oyuna atarak sağ kanada koydu. Ben ikinci yarıya başlarken Kostić savunmada ağır kalıyor. Çok top arkaya adam kaçırıyor. Djiku da hata yapmaya meyilli olduğunu gördükten sonra Levent Mercan'la değiştirmeye uygun görmüştüm ama değiştirmedi. Allah'tan 3-3'e dönmedi de daha çok konuşmadık. Dediğim gibi 3-3'e döndüğümüz sekansta şunu da söylemem gerekiyor. Eğer bu iletişim önemlidir savunmada. Eğer Livakovic'in sevgiliyi bekler gibi o topu beklerken Djiku müdahale etmeseydi, Livakovic ya da Burak deseydi, o topu tutsaydı devreye 3-0 gireceğimiz için Kayseri Cansu'yu bulmadan ikinci yarıya çıkacağı için o baskıyı da yemeyecektik bence. 3-1 ile 3-0 arasında devreye girmek arasında fark var. Bu açık ve sarı. Dediğim gibi o Cansu'yu bulması hasebiyle baskı kurdular. Bazen toplara baskı yerken uzun vurmadık. Livakovic'in de ben çıkmasını seviyorum. Ben çıkan kalecinin hastasıyım. Boşa çıktı doğru. Orada biraz Samet kardeşimizin maç boyunca tek hatası diyebileceğimiz Livakovic'i de bozduğunu düşünsem de bu onun iyi performans gösterdiği düşüncemi değiştirmeyecek. Ama ikinci golde topa yükselirken Livakovic'i de bozduğunu düşünüyorum ama stoper olarak kim kötüydü derseniz Djiku kötüydü ama Prag maçında o mecburen Samet kardeşimizle birlikte oynayacak. Burada Becao'nun neden tercih edilmediğini daha evvelinde açıklamıştım. Kimileri yanlış bulabilir, kimileri de doğru gelebilir. Hoca iki ayağı iyi stoper istiyor. Samet'in Adana Demirspor'da özellikle kafası mental yerindeyken Montella döneminde oyun kurulumunda birinci opsiyondu Semih Güler'le birlikte. İkisi de Semih soldan oyun kuruyordu, Samet sağdan oyuna çıkıyordu ama bizde dediğim gibi Jesus'un dönemine uygun olmayan stoper tercihiydi Samet ama Mourinho'nun oyunu biraz daha dengeli götüren, geride kabul eden, offside taktiği yapmayan sisteminde Samet'in sırıtmayacağını söylemiştim. Ama Jesus'un oyunu kaynaklı Samet'teki bir birikmişlik var. Bir de İsmail Kartal döneminde çok kötü denk geldi. Oosterwolde'nin ilk stoper maçıydı. Doğru düzgün omurgası yoktu Fenerbahçe'nin. O döneme denk geldi. Oradan da bir birikmişlik var ama dediğim gibi Samet'le ilgili görüşüm değişmeyecek. Samet belki 11 stoperi olmayabilir ama Fenerbahçe'nin bünyesinde bulunması gereken stoper olduğunu düşünüyorum. Bu benim için gerçektir. Hatta X adresimde Fenerbahçe'nin en merak ettiğim stoper ikilisini yazmıştım. Djiku Samet. Çünkü bu ikisi oyuna en düzgün ayaklara sahip olan iki stoperdir. Hele 6 numaraya da pas kalitesi olan Amrabat'ın da gelişiyle birlikte Kostic'in de oyun aklının olduğunu varsayarsak geriden artık dikkat ederseniz Kayseri baskı yapmasına rağmen geriden sağlıklı toplarla çıkabiliyoruz. Dikkat edin. O 3-1'deki paniği saymazsak 3-2'den sonra da geriden sağlıklı topla çıkıyoruz. Çünkü Kostic'in de Samet'in de ayağı iyi. Kostic'in de Samet'in de Djiku'nun da pas kalitesi iyi. Djiku'nun savunmada zafiyetleri olsa da bu özelliği yönünden hoca tercih ediyor. Buradan ufak bir transfere geçeyim. Ve Fred'in takaslanacaksa, denenecekse Aymeric Laporte ile takaslanması gerekiyor. Böyle fırsatları değerlendirmemiz gerekiyor bizim. Aymeric Laporte'nin Fenerbahçe'ye geldiğini düşünsenize. Nasıl oyun kurulumunda çağ atlarız? FM16'da pas özelliği 18'di. Düşünsenize Fenerbahçe'mizde olduğunu. Aymeric Laporte'nin. Takas isteyecekseniz böyle isteyeceksiniz. Ben mesela Fred'in Talisca ile takaslanmasını istemiyorum. Fred takaslanacaksa Fenerbahçe'nin birinci sorununu çözecek bir şekilde sakatlanması lazım. Fenerbahçe'nin bence stopere ihtiyacı var. Beki de geçtim. Stopere ihtiyacı var. Stoper ve bek oynayabilecek bir adam alırsak çok iyi olacak. Onun dışında Mert Hakan'la ilgili görüşümü söyleyeceğim. Oğuz'a değinmek isterim. Oğuz'u ben hep savunurdum. Ta Şubat 2023'te kendi X hesabımda yazmıştım. Oğuz tıpkı Maxim'in de olduğu gibi oyun zekasına ve aklına sahip, bunu tekniğiyle birleştirebilen oyuncu. Maxim'in de isteyince doğru kararlar veriyor. Yalnız şunu da eleştireceğim.
Oğuz'u överken Maximin'i gömmeye hacet yok. Bu konuda artık taraftarlarımız lütfen uyanık olsunlar. Oğuz'u överken Maximin'i gömmeye ihtiyacımız yok. Maximin de 3 gol 4 asistle oynuyor. Hoca eğer Samsunspor maçında Samet Akaydın kardeşimiz yerine, hatta diyeyim daha da anlatmak için stoperde Merih Demiral varken bile stoper almayıp Levent Mercan'ı alıp Oosterwolde çıktığında oyuna sol bek alsaydı Maximin'in attığı golle Samsun maçını da kazanıyorduk. Bir oyuncumuzu göklere çıkarırken diğer oyuncumuzu da gömmenin alemi yok. Belki zamanı gelince Cengiz'in de maç alacağı zamanlar gelecek. Olmadı mı bunlar? Bir oyuncuya överken diğer oyuncuyu da gömmenin alemi yok. Şimdi ufak ufak transferle de ilgili görüşümü söyleyerek kapatayım. Ben Fred'in alternatifinin olsun isterim. Fred'in alternatifi aslında Mert Hakan da, onun da zaman zaman adele sakatlığı yaşamaya meyyal bir vücut yapısı olduğu için ben bir 8 numara istiyorum açıkçası. Talisca tarzı skorer oyuncu alınacaksa ben Talisca'ya Maximin'i aldığımız zamanki zamanda alsak okey derdim. Böyle skorer bir 10 numara, 9,5 numara alacaksak Avrupa temposuna alışmış 10 numara, 9,5 numara almamız gerekiyor. Ben Talisca'ya hayır demiyorum. Ben Talisca'ya Ocak'ta hayır derim. Ama gelirse de ona gerekli zamanı vereceğimden kimsenin şüphesi olmasın. O formayı giydiğinde benim için eleştiri bitmiştir. Dediğim gibi ben Talisca tarzı oyuncuyu bu dönem için Avrupa'dan getirsin isterim. Çünkü buranın antrenman temposuna alışması zaman alacak. Buranın maç temposuna alışması zaman alacak. Fenerbahçe'de ne kadar sert, sıkı oynadıklarını rakiplerin biliyorsunuz. 3-4 kişi basıyorlar. Talisca buraya Haziran'da gelmeliydi ki etkili olsun. Ama dediğim gibi gelirse Niye geldin demem. Ben öyle ha hu yapan taraftar değilim. Ona gerekli zamanı verebilen taraftarım. Çünkü Arap Ligi'nde gelen oyuncuların fiziksel düşüş yaşayabileceğini biliyorum. Bir de Dzeko kardeşimize parantez açmak isterim. Esas benim demek istediğim ona. Dzeko'yu çok severim. Dzeko'yu bizim için yaptıklarını asla inkar etmem. Etmeyeceğim de ama Fenerbahçe'nin belki de kimsenin aklında yok şu an ama kimsenin aklında şu an yok ama belki yeni Pierre Webo'su Onuachu olabilir. Eğer Fenerbahçe Dzeko'yu Onuachu tarzı bir forvetle gençleştirilmiş halini alırsa işte o zaman ligi kırar. Bizim taraftarlarımız bunları da düşünmesi gerekiyor mesela. Ben olsam benim hayalim Dzeko'yu Onuachu'yla gençleştirmek. Eğer Fenerbahçe bu transferi akla gelir yaparsa bence çok iddialı konuşacağım ama ligi kıracak transferi yapmış olabilir. Çünkü bekte Berkanların, Kaanların oynadığı bir lig var. N'Sakala'nın oynadığı bir lig var. Beke Yasin Özcan takviyesini yapsam bile götürür. Bek benim için o kadar elzem bir mevki değil. En azından Türkiye Ligi için. Stoper, sol bek oynayacak adamlar var. Cenk var. Yasin Özcan var. Bunlarla da bek ve stoperi kapatırsın. Başka yere yabancı harcarsın. Falan filan. Beka ile Melih'i değiştirirsin. Başka yere yabancı harcarsın. Ama Onuachu'yu alırsan buradan iddialı bir şey söyleyeyim. Ligi kırarsın. Ligi kırarız. Çünkü Onuachu stoperlerin konforlu bir şekilde topları uzaklaştırmasına engel olabilecek stoper. Stoperler topları düzgün çıkaramayacağı için havuza düşen topları orta sahamız rahatlıkla toplar Onuachu'yu alırsak. Umarım yönetimin aklına böyle şeyler gelir. Kayserispor maçıyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Benim nazarımda Fenerbahçe'nin İki transfere ihtiyacı var. Bir 8 numara ve Onuachu'nun Dzeko ile değiştirilmesi. Belki düşerse homegrown olayı için Melih'le Arda'ya hayır demem. 3-4 transferle Fenerbahçe'nin hazır bir kadroya sahip olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi Berkanların, N'Sakala'ların, İsmail Kartal'ların, İsmail Gölbaşı'ların şampiyon olduğu yerde bek transferinin çok elzem olduğunu düşünmüyorum. Stoper ve bek oynayabilecek adam alırsak ikisini birden kapatır. Buna da en uygun ismin Yasin Özcan olduğunu düşünüyorum. Onu da not düşeyim. Ben olsaydım ona giderdim. 18 yaşında bir aşağı yukarı Oosterwolde boylarında 6 santim kısa sadece. Yerli Jadon diyorum ben ona. Sol bek onu da halledersin. Yabancını başka yere harcarsın. Çünkü 12 yabancım var. Kent gitti, Oosterwolde'yi askıya alacaksın. Medina'nın geldiği senaryoda 13, bir yabancı 8 gelmesi lazım. Talisca da gelirse 14. Başka takviye yapman için ya Becao'yu vazgeçip Melih'le dolduracaksın. Ya, yabancı forvet gönderip Türk forvet bulamayacağın için kaliteli Türk forvet zaten yok. Fazla transfer alanının da olduğunu düşünmüyorum. Biraz karışık anlattım bu kısmı. Özür dilerim. Sevgiler, saygılar. Dediğim gibi ben Onuachu, bir 8 numara, bir Yasin Özcan'la transferi kapatırım. Fenerbahçe'nin öyle herkesin istediği gibi ağam şam 5-6 takviye ihtiyacı yok. Burası kıytırık bir Süper Lig. Sevgiler, saygılar.